Karavansal hayat dostları, hepinize iyi akşamlar. Biliyorsunuz biz e, İnciraltı'ndan artık ayrıldık. Şimdi e, Bornova, İbrahim, neydi burası? Yüzbaşı İbrahim Hakkı Parkı'ndayız. Yine dostlarımızla beraberiz. Yine karavanlarımızdayız. Bizim eksilmez karavanlarımız, gitarımız, müziğimiz, tabii ki olmazsa olmaz rakılarımız. Masamızı kurduk. Bugün öğrenci kardeşimiz Fatih bizim misafirimiz oldu. Kendisi Bursa'dan geldi. Ee, elimde yetişti dersek yeri var. Okumayı, okutmayı sevdirdiğim ee, çok güzel bir kardeşim. Makine mühendisi olacak şimdi. İlk e, yılında bu yıl. Ali abim zaten her zamanki gibi. Zaten videolarımdan da tanıyorsunuz kendisini. Kendisinin bir motokaravanı var. Karavanında beraber. Ben nereye, Ali abi oraya. Ali abi nereye, ben oraya. Ayrılmaz abi kardeş. Şimdi biraz böyle biraz müzik yapalım dedik. Kardeşimiz gelmiş. Hep beraber şöyle gülelim, eğlenelim istedik. Hadi dinleyelim mi? Birazdan görüşürüz.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ellerinle her yanı işgal altında, her yanı işgal altında. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Benden berisin, ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip de görenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip de Diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Bravo.
Dostlar, bizim keyifler yerinde ya. Kaç metrekareydi evlerimiz? Ah buyurun ya. bin, iki bin yoktur o kadar. iki yüz metrekareyi geçen yüz yirmi diyelim. Dostlar, evleriniz sizin olsun da. Devasa bahçenin içinde küçücük hayatlar yaşıyoruz. Sığdırmayın kendinizi o beton duvarların arasına. Çıkın özgürlüğe. Çıkın dostlar, çıkın. Beton binada nedir ya? İnsanın yaşamına ters. Doğamıza ters. Özgürlüğü tadın. Çıkın şunlardan. Çıkın kurtulun. Kardeşimi de karavancı yapacağım. Ali abim zaten doğuştan karavancı. Kalın sağlıcakla. Mutlu huzurlu akşamlar. Herkese bol selamlar.